Golvar sunar.
Herkese merhaba. Haber bin dokuz yüz beş kanalına hoş geldiniz. Sevgili Galatasaraylar ve sevgili Haber bin dokuz yüz beşin çok değerli takipçileri. Yine güzel bir videoyla karşınızdayım. Galatasaray'ın gündemini konuşacağız. Son gelişmeleri konuşacağız ve yaklaşık kırk sekiz saat sonra Galatasaray lige tekrardan merhaba diyecek. Biliyorsunuz ülkemizde yaşanan depremden dolayı Galatasaray bir aydır lig maçı yapmıyor. Rakipleri Fenerbahçe bu süreçte iki maç, Beşiktaş iki maç yaptı. Onların birer erteleme maçı vardı. Ama Galatasaray tam bir aydır ligde futbol oynamıyor ve biz Galatasaray'ı özledik. Cumartesi saat on dokuz sıfır sıfırda Kasımpaşa ile oynanan maçta Nef Stadyumunda taraftarlarımız stadı doldurmuş olacak. Çünkü biletler çoktan tükenmiş oldu ve bu maçın da detaylarını konuşacağız. Sevgili Galatasaraylılar, izlerken abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız da beni çok mutlu edersiniz. Evet, öncelikle hafta sonu oynanacak olan Kasımpaşa maçı öncesi Türkiye Futbol Federasyonu ve Merkez Hakem Kurulu'nun atadığı hakemler açıklandı. Galatasaray Kasımpaşa maçının hakemi Atilla Karaoğlan oldu sevgili dostlar. Peki Atilla Karaoğlan'dan rahatsızlık neden duydun diyeceksiniz. Evet, hani baktığımız zaman Başakşehir maçı farklı kazandık. Ama sezon başındaki maçı unutmayın. Bakın bizler balık hafızalı olmaya başladık. Galatasaray'ın aleyhine yapılan kararları, verilen kararları çok çabuk unutur olduk. Unutmayın, unutturmayın. Çünkü diğer kulüpler o kadar yağ gibi üste çıkıyor ki. Biz ise bazen böyle balık hafızalı oluyoruz. Diyoruz ki böyle bir şey oldu mu olmadı mı diye düşünüyoruz. Arkadaşlar bakın Galatasaray ligde bir galibiyet serisi yakaladı. Tam on üç maçtır kaybetmiyor ve Beşiktaş'ın on üç maç üst üste kazanma rekorunu egale etti. Galatasaray bu hafta Kasımpaşa'yı yenerse bu rekorun tek sahibi olmuş olacak. Ve tarih Galatasaray'ın bu serisini yazmış olacak. Galatasaray'ı durdurmak adına Federasyon ve Merkez Hakem Kurulu'nun da bazı önlemler aldığını biliyoruz. Çünkü Galatasaray farkı açarsa ligin tadı olmayacak. Beşiktaş beş puan diye ağlıyor. Fenerbahçe playoff, süper final, yok işte e, puanlar verilsin, puanlar silinsin. Bu tarz eylemler içerisinde.
Buna karşı Galatasaray'ı aşağı çekmek adına birçok çalışma var. Bunu, buna biz izin vermeyeceğiz. Yönetim de izin vermeyecek. Şimdi Atilla Karaoğlan deyince aklıma iki tane maç geliyor. Bir, Galatasaray'ın sezona başladığı, başladığı maç Antalyaspor maçında Haji Wright ile Muslera arasında geçen bir pozisyon var. Hakemin Antalyaspor lehine bir penaltı verdiği pozisyon var. Muslera Haji Wright'a dokunmuyor dahi. Bakın dokunmadığı halde V A R devreye girmiyor ve hakem penaltı veriyor. Gitti mi oradan? Devam ediyorum. Aynı maçta Sergio Oliveira'nın aşil tendonuna bir basma var. Ayakkabısı ayağından çıkıyor ama hakem ne hakem ne de V A R penaltı için herhangi bir uyarıda bulunmuyor. Geçiyorum. Bu maçta iki tane net bir iki tane net aleyhimize verilen karar var. Geçiyorum Beşiktaş maçına. Arkadaşlar Gaziantep ve Beşiktaş arasında oynanan N'Koudou'nun rakibine kafa attığı bir pozisyon var. Maçın hakemi Atilla Karaoğlan. Ne yaptı? Beşiktaş'ı korumak adına N'Koudou'ya kırmızı kart vermedi. V A R hakemiyle ters düştü. Bakın V A R hakemini ters düştü. Ve e, orada da Beşiktaş'a destek olan bir Atilla Karaoğlan vardı. Yani ben e, korkuyorum Kasımpaşa maçından, hakemden dolayı. E, umarım hakemin etki etmediği bir maç olur sevgili dostlar. Bunu da söyleyelim. Şimdi hafta sonu oynanacak e, Kasımpaşa maçına e, değinelim. Okan Buruk e, yaptığı taktiksel antrenmanda, hafta içi yaptığı antrenmanlarda Kasımpaşa maçına e, ideal on birini artık belledi. Bir tane futbolcu haricinde diğer futbolcular artık hazır. Muslera toparladı arkadaşlar, antrenmanlara başladı. Fernando Muslera bir aksilik olmazsa hafta sonu Kasımpaşa maçında ilk on birde yerini almış olacak ki Muslera da biliyorsunuz ağır bir sakatlık yaşadı. Yaklaşık bir aylık bir süreçte toparladı. Sağ bekte Sacha Boey, yanında Victor Nelsson, onun yanında Abdülkerim Bardakçı. Sol bekte ise Sam Adekugbe'yi bekliyorum. Kazımcan'ın performansı bence çok savruk. Emre Taşdemir desen zaten savunma anlamında çok fazla es veriyor. Sam Adekugbe'nin geriden oyun kurma, oyun görüşü, e, geri dönüşleri, öne çıkışları ve topa hakimiyeti bence Galatasaray'ın bundan sonraki sezon sonuna kadar net e, sol beki olacak. Tamam, Hatayspor'dan geldi, belki de level olarak hani Galatasaray'ın level'ında değil ama hani baktığımız zaman Emre ve Kazımcan'a göre ayakları yere daha fazla sağlam basan bir futbolcu gibi gözüküyor. Tabii bunu resmi maçlarda görmek istiyorum. Ama hazırlık maçlarında şunu söyleyebilirim Sam Adekugbe için. Bence hazır bir görüntü çizdi. Önlerinde dinamolarımız var. Torreira ve Sergio Oliveira.
E, sol tarafta Kerem, forvette ise Icardi olacak. Şimdi gelelim on numaraya. E, on numara için e, bugün aldığım bilgiler yüzde doksan beş oranında Juan Mata'nın oynayacağı yönünde. Çünkü Mertens'in henüz maç ritmini tutturabilecek seviyede değil. iki gün oldu. Ee, daha yeni yeni antrenmanlara başladı. Ee, ben Mertens'in oynayacağını düşünmüyorum. Mata oynayacaktır. Sağ kanat içinde Okan Buruk yüzde yetmiş beş. Şu anda Rashica yüzde yirmi beş. Zaniolo üzerinde duruyor. Ee, sağ kanat için son kararını maç günü verecek. Ee, belki biz hepimiz Zaniolo diyoruz ama Okan Buruk Rashica'nın da hazırlık maçlarında gösterdiği performansla beraber iyi bir çıkış yakalamasından dolayı e, Rashica'yı orada oynatmak istiyor. İkinci yarı altmış beşte veya altmış altmış beşinci dakikalarda Zaniolo'yu oyuna sokmak istiyor. Ama e, Okan Buruk'un maç e, saatinden önce vereceği karar önemli. Ama şu anda Okan Buruk'un kararı taktiksel antrenmanlarda yüzde yetmiş beş oranında Rashica'yı deniyor. Bazı zamanlarda ise daha böyle az mesafe zaman süre içerisinde Zaniolo'yu deniyor sevgili arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Galatasaray önde yaptığı baskıyla, alan daraltmayla, hızlı top kapmayla beraber ben e, çok iyi değerlendireceğini düşünüyorum. Erken gole gidersek ben e, maçın farka gideceğini, hakem etken, etkenini bir yere bırakıyorum. Hakemden korkuyorum bu maçta. Bunu bir kenara bırakaraktan konuşuyorum bunları. Eğer hakem etki etmezse Galatasaray bu maçı rahat kazanır ve rakiplerine gözdağı verir. Galatasaray bunu kazanırsa Fenerbahçe bay geçtiği için puan farkı dokuz olacak ama tabii ki bizim de bay geçeceğimiz haftalar olacak ama psikolojik olarak bir üstünlük ele geçeceğiz. Bunu bir kenara bırakalım. Şimdi bir de Florya projesi var arkadaşlar. Florya projesinden Galatasaray'a mükemmel bir gelir gelecek. Şu anda yönetimin planladığı şu: on milyar T L. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Galatasaray'ın borçlarının sıfırlandığı ve ligde iki yüz elli milyon T L'lik bir e, transfer bütçesi ol, bütçesinin olduğu, kasasının parayla dolduğu, belki de farklı farklı arsalar aldığı bir Galatasaray'ı göreceğiz. E, Galatasaray ve diğerleri olacak. Çünkü lige ambargo koyan bir takım göreceğiz Galatasaray'da, bunu da söyleyelim. Sevgili Galatasaraylar, sevgili dostlar ve sevgili Haber bin dokuz yüz beşin çok değerli takipçileri, sizlere günün e, Galatasaray gündemini, hafta sonu oynanacak maçla ilgili son bilgileri aktarmak istedim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yarın yine canlı yayınla de, e, karşınızda olacağım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Sarı kırmızılı geceler diliyorum hepinize. Abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.
Golvar sundu.